Selamlar herkese, bugün Minecraft Survival serimizin 15. bölümünde karşınızdayım. Hatırlarsanız bir önceki bölümde bir end portal odasını bulmuştuk. Bu bölümde End'e gideceğiz. Oyunu bitirmeyi düşünüyorum. Yani dediğim gibi yorumlardan bir şey, yani fikir yazmadığınız sürece sanırım serinin yavaş yavaş sonuna doğru geliyoruz. Çünkü aklıma pek de bir şey gelmiyor yapacak. O zaman geçmeden önce aklıma bir şey geldi abi, sırtımda gördüğünüz üzere bir pelerin var. Bu pelerinin Minecraft'ın orijinal şeyini, yani orijinal şeylere sahip olanları 15. yıla özel bir verdiği pelerin. Bence çok şekil bir pelerin. Güzel. Böyle yakışıklı falan. Hatta şu altına 15 yazıyor, biraz dikkat ederseniz görebilirsiniz de. Neyse, önemli değil. Şimdi abi portal açacağız. Ben şuradan yolu çektim. End portal odasını. Hop hop, sakin ol bakayım. Yürüyün lan. Bir tane birden. Hani araya aldılar bizi. Neyse. Portalımızı 35 şey önemli değil yükseklik. 35 yani x 35 olacak. Yükseklik miydi o, y miydi tam hatırlamıyordum ya. Neyse, çok önemli değil. Şimdi halledeceğim. Heh, tamam. 270. blok burası. Şurası da 35. Tamam. Portalı bu noktaya açacağız abi. Bunu da buraya açacağız. Şöyle yapsak nasıl olur? Ya burası şey orası. Portal odası. Portal odası değil mi? Şey portalı yani. Lan unuttum, cümleler gelmiyor. End portalı. Ha. Şöyle bir açalım burayı. Şu at ya. İhtiyacım yok. Tamam, portalımızı kurduk. Zaten ayarlamıştım ben yerini. Merhaba kardeş. Hayırlı işler, kolay gelsin. Şöyle inşallah doğru yer çıkar abi. Hadi bakalım. Yine bambaşka bir yere attı bize. Ha, çok da uzatmamış ya. Hem bu portalı kırarız. Tamam, şimdi halledeceğiz. Sakin. Sakin sakin. Şimdi bunu kıralım. Bizim alt odaya kuracağız. Tamam o zaman. Şurası tam ortası olacak şekilde portal. İnelim aşağı odaya. Ben şimdi geldik. Yani abi. O nerede lan? Tam bir dakika dur. 281 olması lazım abi. Yine aptallama denk geldik. Neyse. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Olur öyle. Lan gömüşün gidin lan. Bak yine bunlar bak. Çoğalmayın bakın. Sinir bozuyorsunuz. Bir toz bölünmeye geçiriyorlar ya.
Aslında ilk buraya kurmak daha mantıklı. Ne olduğunu anlamadım. Evet. Şuraya kursak nasıl olur? 14 tane var yanımızda. Şöyle kursak abi sıkıntı olmaz değil mi? Müsaadeniz varsa ceketimi çıkartayım. Gel bakayım. Pat. Umarım doğru yere çıkar. Hadi bakalım. Ha. Ne oldu ya? Ya bak. Dakika bir cinayettir. Hop. Dakika. Ben bir şey anlatamayacağım ya. Buradaki craft benimle ilgileniyor abi. Şöyle şuraya kapatsak aslında. Tamam ya böyle iyi. Hadi bak. Şimdi end'e gidiyoruz abi. Oyunu bitiriyoruz. Şunlar kalsın şöyle. Bir o odaya bir ayarlayacağız abi. Itemlarımızı falan bırakacağız. Ne yapalım yatağımızı? Şuraları kapatalım ya sanki. Ya oğlum. Salın ya. Atalım şuraya. Uyuyalım hatta bir sabah olsun, ne olmaz. Tamam. Tamam şurada crafting varmış zaten. Tamam. Direkt. Bir tane sandık yapacağım. Şunları atayım abi. Su kovası lazım olur. Bloklar lazım olur. Bunları at. Okum zaten çok az bir şey varmış. Onu da harcar bitiririz şimdi. Bir tanesini at öyle zaten 11 tane lazım. Tamam şu an üstümüz böyle okey bence. Küreye de ihtiyaç yok. Ya o zaman tamam. Gidebiliriz. Ve portalı açıyorum. Tak. Ve son. Zıba. O zaman bir end'e gidiyoruz. Büyülüyor ya burası bayağı böyle. Neyse o zaman. 3, 2, 1. 10 mu? Ay, ne oluyor? Ha burada başla. İyi ki blok almışım ben. Var ya gerçekten iyi ki blok almışım ya.
Ejderha kardeşe selam vermeden önce bir yolumuzu çekmemiz lazım abi. Evet, selam vermeden sen bir şey yapıyorsun. Onun da selam anlayışı mı kardeşim, ne yapalım? O zaman başlıyoruz abi. Okumuz var 8 tane. Ne oldu yine? Dakika bir cinayet bir. Güzel. Neredesin? Şu enderman'den hitboxlar çok saçma ya. Onun canım azaldı. Acaba bir şeyler atıyor da. Canım niye bu kadar azaldı ya ben? Neyse. Şu bir. Ya dibinden geçti. Şu bir. Keşke biraz daha ok alsaydık ya. Oğlum nasıl tutmuyor? Evet. Artık. Nerede? Yavrum. Ha, okumuz zaten bitti. Hayırlı olsun. Şöyle bir ince atsak şuraya. Tamam. Yemeğimizi yiyelim de hiç burada. Ama bu taktikle hemen pat pat bitireceğiz. Aa dur. Bunu Allah unuttum ya nasıl patlattığımı. Şeye mi geçmemiz gerekiyor? Yetişemiyorum ben. Güzel oldu. Buradaki 3 tane patlattık zaten. Ya bir okumuz da yok ki ya. Neyse. Şöyle hemen speed bridge. Eski Bedwars'çılardan kim kaldı lan? Ama eskiden Bedwars oynardım da artık iyice unuttum ya oyunu. Ya unuttum dedim de. Ya oyunu bilmiyor değilim de. Lan ne oldu yine? Buga girip duruyor bak. Yetişemedik. Atmıyor. Bir şey attı gibi geldi biliyorum. Kırdık. Ya atıyorum lan bana. Yakındaymış Allah'tan. Bunu şimdi hemen tak tak kıracağız. Keşke biraz daha blok alsaydık diyeceğim de o bloğu boş ver de ok daha çok önemli diye. Tamam bunu da kırdık.
Valla Ender ejderhasını bayağı uzun zamandır kesmiyorum da. Özlemişim yani. Bakayım şuraya. Kırıldı bu da. Bir şey atıyor gibi de atmıyor. Kanat çırpma sesiymiş ya. Tabii. Şuna bir bridge deniyor da buna ne bridge tam hatırlamıyorum. Bunu hala yapabiliyorum bak bu. Yeteneğim körelmemiş. Hop. Son blok mu? Yok. 13 blok daha var. Şuna kaç tane kaldı? 2 tane kaldı. Güzel. Şuraya atsak nasıl olur? Risk alayım. Lan! Atmam gerekiyor biraz. Aa, hayır. Hop, kırdım. Atma kardeşim. Şunu çıkacağım. Bir ip gibi. Oldu. Abi benim cidden blok mu yetmedi ya? Yeter. Ben geliyor. Blok topluyorum biraz. Arkadaşlar ben burada blok kazarken sizi de o sırada hemen bir like atmayı unutmayın. Bu like butonuna basmayın. Abi sizin için bak bir tık ya. Çok çok mu çok mu zor ya? Bir tık abi ya. Bir tıkçık ya. Bir tık bir tık. Siz de bir tık uzakta. Ama bana gerçekten çok yardımcı oluyor abi. Unutmayın. Onu unutmayın bakın çok önemli. Evet evet evet. Neyse abi. Abone olan, like atan herkese gerçekten teşekkür ediyorum. Oğlum ne oluyor lan? Allah. Peki beni salacağım. Endermenler de bunları alıyor ya. Yatak falan da saymışız ya keşke bize. Speedruncı taktiği. Allah canım benim. Şu an vursa öldürdüm şey. Oğlum sürekli kendi üzerinde patlatıyor ya bu. Sanırım öyle olmaması gerekiyor normalde. Bak şu an kendime güvenemedim. O yüzden önden suya atacağım bu sefer. MLG yapacak güvenim yok şu an kendime. Ha geliyor onlar ortaya. Bekliyoruz sen ortada. Buyur abi buyur buyur. Hiç acele etme ya, sıkıntı yok. Haydi bak keseceğiz şimdi seni. İniyor mu aşağıya? Yok inmiyorsun. Sana bir uzaklaşmam gerekiyor diye. Hatırlayamadım da. Hadi. Tüm bunları olay yaparken Bursaspor'a destek olabilirsin. <laughs> Hadi. Selamünaleyküm abi. Hadi lan hadi. Şurada bayrak gibi olmuşsun. İn artık. İniyor.
Ya beni sen niye salmıyorsun ya? Ejderha hadi. Oğlum oğlum öleceğiz. Ölüyordum ya. Kesemedim de ejderhayı. Okey olsa çoktan indirmiştim de. Bir. Size bir enderman kesme bölgesi yapalım da. Lan üçünüz birden mi yapıldınız lan? Ben size bakmadım bile. Oo 4 açıklar. Oo. Ne oldu lan bu kadar kaldı? Bir tane yemek yiyelim de. Abi ben bir kişi kesecektim. Ne oldu bir anda o kadar ya? Ha XP farmı. Hadi yetişin ya. Ha. Tamam. Ya bak hemen kaçtı ya. Daha bir olmadı be kardeşim benim. Ya hepsi endermanların suçu ya. Keşke okey yazsaymış. Biraz koşalım da bir yemek yiyelim, canımız dursun. Ustam bir buyurun şöyle size soframıza doğru alalım. Hadi. Ah, hadi be. Bunu da at, bunu da at, tam olsun anasını satayım. Bak buranın içi doldu şimdi, kesemeyeceğiz. Oğlum atma şunu. Susu durduruyor muydu lan? Durdurmuyormuş. Bakayım bir. Allah. Ne oluyor? Aa dur. Canım bir indi. Okey olsa var ya çok da ölmüştü. Yay bak ok yok. 52 seviyeyle buraya geldik de ölmeyelim. Abi atma bak. Hadi in lan. Aa. Bu ne oğlum ya, bunu neden bu kadar inmiyor hiç? İn kardeşim in in bak. Bir şey istemiyorum. Canlı mı istiyorsun? Ha, aslında biraz canlı istiyoruz ama. İn kardeşim hadi şuraya. Hadi be. Yoruldum ya. Yarım saattir bunu kesmeye çalışıyoruz. Hadi be. Ha. Hadi gel. Kafanı nereye koyuyorsun?
Ya 40 yılın başına geliyorsun senin ben. Okey alma şansı yok. İlla bekleyeceğiz burada. İniyorum hadi hadi. İn artık hadi. Ortam tuturduk lan. Abi valla bu öyle olmayacak ya, ben bunu bayağı bir uğraşacağım galiba bunu. Neyse. Ben bunu bir aşağı inmesini bekliyorum. Bunu tekrar devam ederiz kaydı. Abi 50-55 dakikadır uğraşıyorum da. Sal ya. Hatta arada bir oyun crash verdi. O derece yani. Yani dur dur dur. Zaten ben kendimi korumayalım. Dur alamadım alamadım. Son aşağı inmişti öldürürdüm ya. Allah. Şu enderman sıkıntı çıkarttı bize. Sen ne alaka? Ölemem. Ben hiç ölecek havada değilim, beni bırak. İki kalbim var. Canını bayağı indirdim zaten görüyorsunuz da. Enderman beni salmıyor. Abi 5-50 dakikadır uğraşıyorum üstüne yetmiyor. Bana mı geliyorsunuz? Ya oğlum bakmadım ben yere bakıyorum ya. Manyak mısınız ya? Bak bir de bunlarla uğraşıyoruz bir de. Yetmiyor yani çile. Bunlarla uğraşıyoruz. Buraya geçelim bir keselim birkaç tanesi. Bir de bunları kesmeye uğraşıyoruz sonra. Hadi abi son can hadi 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 hadi. Hadi. Hadi sola geldik. Bitiyor. Ve 101 bırak. Sonunda gerçekten sonunda. Toparla toparla oh oh. Bakalım kaç XP olacağız. Oh baya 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 baya. Şu içine kaçan XP'leri de toparlayacağım da. Bunlarım yok ya. Abi şu yumurtayı almak istiyorum. Portalımız orada bu arada. Yumurtayı şöyle meşaleyle alıyorduk diye hatırlıyorum. Umarım böyledir. İnmesiyle bir başarım mı? Ne anlamı var bunun ya? Ne bu kadar. Çok güzel. Ve bitti. Oyun bitti ya. Bu ekranı atlayacağım artık. Allah. Yani bu kadardı. Ben itemları alayım. Zaten boş itemlar. Çöp itemları adından. Ama aslında bölümde şey de alacaktım. Elytra'yı da alacaktım da.
Yorgunum. Ha, yapamıyorum abi, kaç gündür bölüm artık. Hiç istek falan kalmadığı için nedense yani yapacak bir şey gelmiyor aklıma ve yani o yüzden videolar bölüm bölüm kısa oluyor böyle. Çok kısa bölümler oluyor. Bunlar gelse koymuş. Neyse. Dediğim gibi fikir yazmanız gerçekten çok önemli. Yoksa serinin sonu geliyor yani. Serinin gidişatı hiç iyi yönde değil. Bilemiyorum. Yani. Yayın açmaya da başlayacağım da zaten az kaldı onu açmamadan. 200 abone de açacağım diye söz vermiştim. Geldik abi, iyi. Güzel, temiz. Şimdi baktım da 161 aboneymişiz şu anda. Hızlı ilerliyoruz da. Ben Mikko'yu tam sonraki bölümün planı bu. Sana yer yapacağız. Tamam abi. Ejderha yumurtasını nerede sergileyelim abi? Ben evimde sergilerim bunu abi. Kim ne derse desin. Yer var mı sergileyecek? Yok abi burada. Oraya belki eşya çerçevemizi koymuşum dedim mi? Koymamışım. Var mıydı bizim eşya çerçevemiz? Yoktu tabii ki de. Neden olsun ki? Ver bakayım bir tane de. Tak. Dur abi. Mutfağa koyacağım. Böyle hani şaka ya, ufak bir nasıl diyeyim. Hani böyle yumurta pişirirsin ya. Onun gibi şaka gibi. Gerçekten bayağı da komik bir şey. Hop. Şöyle attım ya. Bakayım. İyi. Böyle güzel. Tamam o zaman. Uyuyalım mı? Videonun birkaç dakika olduğuna bakalım şimdi de. Bir de bayağı olmuş ya. Videoyu burada kapatırım o zaman. Ya normalde abi bölümde yapacaklarımız vardı da daha yani. O ejderhayı öldürmek çok uzun sürdü gerçekten. O yüzden bitirmek zorunda kaldım. Şu enleri gözümden ne yapayım? Atayım öylesine ya. Kendine iyi bak. Aa, parçalamadık ki sen. Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha, bir daha. Kendine iyi bak. Parçalan, parçalan, parçalan. Aa, bana bunu kaç kere tekme atacaksın ya? Parçalan. Kendine çok iyi bak dostum. Gel. Şimdi oldu. İyi. Bayağı bir tavuğumuz vardı, onları kesmiştik hatırlarsanız. İyi o zaman abi. Kamp ateşi bir yerine kapatalım bölümü. Bu bölümde End'e gittik. Ejderhayı kestik. End'e özgür bıraktık. İzlediğiniz için teşekkürler. Bölümde gerçekten umarım eğlenmişsinizdir. Ya ben eğlendim şahsen. O zaman videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu arada videoyu beğenmeniz gerçekten çok yardımcı oluyor. <laughs> Neyse. O zaman kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.